Merhaba arkadaşlar, ben nowatv T'den Emirhan. Bugün ee, unturned serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bizim çocuklarla <laughs> Oğlum Furkan, her videoda değişik bir hareket yapmak zorunda mısın sen ya? <laughs> Ee, şimdi bu bölüm neler yapacağız derseniz e, kalkabilirsiniz beyler artık. Allah beyler, hemen bana bir su veren bir yiyecek verebilir misiniz? A- adamsınız. Adamsınız. At abi. Abi gözümün önünde içti ya. Abi. <laughs> Ee, beyler e, tamamdır. Hazırız şu anda. Ee, arkadaşlar şimdi e, serverda güzelce kasıldık. Bu bölümümüzde e, ev patlatmayı düşünmüyoruz ama bir ev bulursak tabii ki de patlatacağız. Şimdi şey yapacağız. E, size evimizi tanıtacağız ve sonra loot yapmaya çıkacağız. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle evimiz bu arada Skybase. E, şimdi patlayıcı ve malzemeler chest'i burası. Şöyle tek tek size göstereyim bunları hızlıca. İşte gördünüz. Burada Alice Pack ve çöp itemlar. Çöp itemlar derken ne? Mesela pickaxe, ondan sonra el testeresi, e, carjack, benzin kutusu, klotlar, işte testere falan filan, teypler, cart curt falan.
Yok.
E, kutular buraya derken diyeceksiniz ki ne kutusu? E, mermi kutusu. İşte şu gördüğünüz kutulardan. İşte gördüğünüz gibi daha hepsi dolu değil çünkü ev yeni. Burada mermiler. İşte şöyle mermilerin hepsini dizdik böyle. Şu abi sıfır mermileri buraya koyan evden atacağım onun yatağını, klimini kaldıracağım onun yatağını. Ee, daha sonra burada silahlar buraya yazdım.
Ben mermi koydum yatağa.
Silahlarımız burada. Gördüğünüz gibi daha hepsi dolu olmasa da yavaş yavaş başladık doldurmaya.
En sona bak sen. En sona.
En sona bakayım ben canım. En sonda o güzel. Daha sonra şimdi diğer tarafı geçelim, evin diğer tarafına. Bu arada bu kapıdan sonra ne var derseniz atlama yeri var. Ee, şimdi burada yataklarımız falanımız, cartımız, curtumuz. Burada sentrimiz, daha fazla sentri yapacağız. Şimdi bak, bak abicim bak, bunu yazan kim? Bak, onu yazanı bulursam harbiden onun yatağını kıracağım. Ee, daha sonra burada bitki yerimiz var. Gördüğünüz gibi kendimiz burada bitki yetiştireceğiz. Şimdi bunu büyüteceğiz ama yedi tane lazım. İşte burası da yemek chestlerimiz falan filan. Ee, burası da atlama yeri.
Ne?
Burası da atlama yeri şöyle.
Ee, burası X P ve medkit bandaj yeri. Şuraya bandajlarımızı falanımızı koyuyoruz. Şunu alın abi yerden. Burası da X P yeri derken neden bahsediyorsun dersen X P, e, kütüphanesi burası. Şimdi bak.
Çaldılar tabii. Emircan çaldı.
<laughs> Ben buraya beş X P yatıracağım mesela. Yatırdığımda bir tane kesiyor bu. Depozit alıyor kendisine. Ee, şimdi yatırıyorum, bakın transfer dedim. Şimdi gördüğünüz gibi iki yüz altı oldu abi. Kim yatırdı?
Emircan <laughs> hepsini çalmıştı.
Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi kütüphane odası da böyleydi. Şimdi, e, bir loot yapmaya gidelim. Hadi beyler tek tek atlayalım aşağıya. Şöyle. Hadi Allahu Ekber. Bu arada karşıdaki evde, e, bizim kanalımızdaki iki üç arkadaşın evi. Evet, tankımız şurada. Bu arada videoya tam girecekken tank bulduk. Emir niye T P attın abi? Canın az, tamam düş. Ah yirmi bir can beyler. Medkit'i falanı filanı olan var mı?
Oha, adamda medkit var lan.
Gel atayım gel.
Ha bizim çocuklar da buradaymış. At abi. Bas bana. Bir tane, bir tane daha bas.
Kim lan?
Oğlum tonton kim?
Sağlıklı ne ki?
Ya onlar bizden ya. Sıkıntı yok beyler. Gençler açılın. Açılın gençler. Evet bizimkiler takip edin siz de arkadan. Okey midir? Yürüyerek gelin abi.
Bir tane de araba bulsaydık ya.
Gelin abi siz de. Şimdi, ee, bulacağımız ana materyaller. Dur oğlum dur, sakin ol. Ee, metal öncelikli olmak üzere metal. Ee, yemek. Yemek, ee, ve şey abi ne? Ee, silah, mermi falan filan. Explosives.
Lan bizi bekleyin. Adam T R T'ye baskına gidiyor.
<laughs>
<laughs> Darbe yapmaya gidiyoruz hadi.
Aga bu, bu arada o olayları kutluyoruz.
Ee, bu arada, bu arada bu olan olaylarda hayatını kaybeden herkesin başı sağ olsun. Şaka bir yana. Abi çok yavaşsınız ya. Hadi ama.
Onun benzin bitince ben seni görürüm ama.
<laughs>
<laughs>
Yani bu bölümde pek ev patlatmaya yönelik bir şey olmayacak. Size unturned'da bir günümüzün nasıl geçtiğini göstereceğiz. on beş can var abi.
Genelde tank buluyorum abi.
Çağrı'ya biriniz bir can bassın olan varsa. Şimdi dağılalım şehre beyler, dağılalım şehre. Tamam beyler, geçelim yavaşça şeye doğru.
Aga M T beşe gidiyoruz.
Militariye, militariye doğru geçelim yavaşça. Biri gelsin benimle. Emir gel tanka, sen yakınsın. Gel benimle, tankın üstüne bin. Gel gel, burada burada.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Allah. Evet. Şöyle hemen bir Exerciser'a basalım bir tane. Evet, şurada da bir yemek ya da su, su mu o? Yok değil. Seni bir keselim abi. Nereye gitti o patato? Patato vardı burada ya. Allah Allah. Ben mi göremiyorum acaba? Yok, kayboldu. Patato kayboldu abi. Neyse bin. Bin hacı.
Ne bileyim böyle çeşit güzel bir kule yapmışlar ya.
Emir ne yapıyorsun abi?
Ne güzel.
Beyler roketi dar buldum.
Har Cid-
Bilmiyorum Emre.
Tutamıyorum şu an onu.
ciddi misin sen?
Evet benim bir dakika.
Elini al onu. Elini al onu bir dakika. Elini al onu. Göreceğim sana.
Bir dakika.
Sen neredesin? Ha üst kattasın.
Kardeş buyur.
Kardeş, are you serious?
Olmuş.
Adam ciddi beyler dağılın.
Geliyoruz abi, bir dakika.
İngilizce terk.
Aa.
Emircan sorundan çık.
<laughs>
Geldim eyvallah sessiz ol.
Oğlum bu adamdaki bola bak ya. Direkt buldu.
Kardeş daha önce de buldum.
Abi adam ciddi.
Helal sana kardeşim.
Oha.
Oo.
Atsana abi. Yuh.
Bir de mermisi de var. Yaparız da mermisini. Oğlum tam roketle raid evleri.
Helal olsun sana ya. Şurada bir ev vardı, admin base'i. Bir ona bakalım beyler, gelin.
Ay orası patlak değil miydi?
Bilmiyorum, bakalım ben. Lan lan çık lan, çık çık çık.
Harita gene var. Eren abi.
Ezeceğiz şimdi çocuğu.
He, bu harita gene burada bir yerde var. Ha, bakalım. Ağaçların arasında.
Bir dakika dur. Ağaçların arasında şu tepede var metal. Onlardan bahsediyorsun. Ya şu tank mermisini de artık bir craftlayabilsek çok güzel olacak. Yani bir iki roket bir de bir tane charge'la falan craftlansa güzel olur.
Oğlum tanklı bir raid atmıştık. on numaraydı o serverda. Aga burası patlak değil miydi? Biz bundan basmış.
Abi bu patlak değil. Bu patlak değil abi. Aa, içinden adam çıktı.
Ne?
Y M bu.
Aga patlatak bunları.
Gel gel.
Kardeş böyle girmiş ya işte.
C dördü getireyim mi? Girmişler mi?
Aa, ka aa.
Her şeyi getirelim, satalım mı?
Tamam.
Emir, T P atıyorum sana, benim şeyim yok. Kabul et Emir hemen.
On mu?
Kabul et, hayır kabul et.
Ben de sana attım aga, sen de kabul et.
Hah tamam.
Ha tamam tamam etme sen de oğlum.
Tamam, bir tane çatıdan giriyoruz.
Kanka at.
Dizi çıkın oradan.
Çekil. Çekil abi, öleceksin.
Çıkın oradan.
Çekil oradan.
Eren.
Ben? Ulan nereye atacağım?
Dizi gelme. Abi.
Aga.
Abi.
Adam nerede?
Abi. Abi yanlış yere gittim.
Tamam.
Ve burası buradan.
Her şey ortada.
Ortada mı?
Ay her şey
Baksanıza bir.
Aga burada bir tane demir chest var.
bakayım.
Evet.
Duvarlar demir bakılmıyor ya. Çok zor oluyor.
Ee, nasıl yapacağız beyler? Dragon Fang'imiz var mı?
Var
Grizzly.
Var aga dur ben home çekiyorum.
sniper. Dur ben.
Tam getirin getirin hemen, getirin hemen.
Var var. Dragon Fake var.
Ee, videomuzda da bu videomuzda da raidsiz kalmayalım.
Kanka şu kapıyı kapat.
Sniper'ları ben alayım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi günümüz günümüz böyle geçiyor.
Siz video video değildi.
Sniper tamam.
Biz daha bir tane buluyoruz.
Ben Narkorevi aldım, sen Dragon Fake al kanka.
Raid yaparak.
Tamam.
Şey, ee, bunlar Korev'in mermisi nerede ya? Vardı bizde.
Burada burada. Attım.
Atsana. Al.
Ha, bende de var. Bende de var.
T P.
<laughs> İlahi masif ediyor.
Ha, T P'nin kabul etsin.
Ben sana attım.
Eyvallah.
Beyler su veren yiyeceğiniz var mı?
Abi harbiden ya, su, evden bir su getirebilir misiniz?
Emirhan.
Ben gidiyorum.
Emirhan T P'nin kabul etsin. altmışın önceden. Şey on iki saniye sonra ciddi geleceğim. Nereye patlatayım? Şu demir chest'i kırayım mı?
Demir chest'i kır önce bir, bana hemen bir su getirin. Ölüyorum.
Ben getiriyorum.
Al oğlum, bende var, yanıma gel.
At.
Al.
Sıra var mı sende?
Adamsın.
T P kabul.
Ha, al bir tane daha var, al. Şu meyve suyu da al. Sonra yanımdan çekil.
Kır abi onu.
T P kabul ediyorum. Ya.
Şu ışığı açmayın ya.
Ediyorum.
Tekrar at Cici. Evet, o snipers. Snipers diye çıktı.
Sniper. Ben duvara gireyim mi direkt?
Duvara en üstten gir bence.
Duvar.
En üstten gir çünkü roof. Bunun roof'u da şey. Acayip bir. Sen şuradan gir bak. Gel yanıma benim. Neredesin sen? Cici. Cici. Şuraya girsene abi. Ya da ya da şu duvar. Bilmiyorum.
Ben yukarıdayım. Bana T P at diyecek.
Şuraya gir.
Buradan gir.
Aa doğru doğru doğru.
Buradan.
Aynen aynen oradan girme. Emir'e T P at. Emir kabul etmeli. Önce. Tamam. Cici sen de bana at istersen.
Aha aga ses geldi sanki.
Furkan abi ben, ben kırmayayım, sen siz kır.
Aşağıda adam var lan iki tane.
Öldürün abi onları. Hadi beyler.
Var, silahlı. Oha oha. Lan ben nasıl öldüm bir anda? Emirhan T P'm kabul etsene.
Öldün mü?
Emirhan. Aga bir anda buktan mı ne vurdular? Aradan vurdular. Yani tam, beni koruyun ne kadar iki dakika. Tamam ben onları yaparım.
Furkan abi T P attım. Kabul etsene.
Cici, Cici getir bana Dragon'u.
Tamam ya, ben aşağılamış. Furkan abi aşağılamış. Tamam geliyorum.
Kanka korusanız ya, adamlar şimdi çıkmaya çalışıyordu.
Kardeşim getirsene bana Dragon Fang'i.
Getiriyorum.
Ben nasıl öldüğümü anlamadım ya.
Heh, heh, kır böyle, kır burada. Burayı kır. Hadi sen de, sen kır, sen kır.
Dur ben kırmayayım, siz kırın. Ben kırmayayım.
Oğlum, burada bir tane
Bak adamlar konuşuyor aga, dikkat edin, iki kişiler.
Beyler, Emircan, Emircan, Ege, Eren, Furkan, dağılın abi,
Ha.
<laughs>
dağılın. Çıkın dışarı.
Ege hadi.
Hiç demeç de yememiş ha burası. Bu ne abi?
Zıplayamıyorum ki.
Bu ne abi şimdi?
Boş mu?
Al işte ya.
Bu ne abi şimdi?
Abi şaka mısın ya? Bu ne oğlum?
Beyler, bence var ya buranın aşağısında Emirhan.
Daha var. Daha, daha buralar da var.
Kardeş bence bence şurada bak.
Daha buralar.
Burada olmasın alo. Gelsenize.
Nerede var?
Emirhan buraya çıkacak.
Bekle Emircan.
Daha buralar.
Emircan'ın söyledikleri tutabiliyor bazen. Neredesin Emircan? Nerede?
Burayı kır burayı.
Oğlum ora evin sonu
Burada üçgen
Aa.
la.
üçgen.
Evin sonu ora.
Hayır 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 bak gel bak. Oraya üçgen yapmışlar.
Geleyim.
Al.
Ha bir dakika o zaman. Dur. Burayı mı?
Aga ben de kırayım mı?
Burası mı üçgen? Burası mı üçgen? Emin misin burasının üçgen olduğunu?
Yukarıdan böyle aşağı doğru düşecek.
Bak kırıyorum bak.
Kırak mı? Bir, iki.
Aynen abi.
Kanka adam işte bu.
Kır.
Aa çekilin bir dakika beyler çekilin. Bak size geliyorum ben sonra boşa gidiyorsun mermi ya.
Evet abi. Çok bir şey, çok bir şey de olmasa iyidir yani.
Abi.
Pek var.
Yani. Kılıç belki olmayan alsın.
İdare eder silah falan. Heartbreaker, Heartbreaker alın götürürsünüz.
Mermileri falan alın, silahları.
Çağrı'yı öldürdünüz.
Ben çarpıda geç.
Çağrı'yı öldürdünüz beyler. Dikkat edin biraz.
Bir dakika a- aşağıda da aşağıda da aynısı olmasın.
Aşağıda da var mı ki?
Şuraya bakmam lazım dur bir dakika.
Ben de
Şimdi dur dur.
Aşağıda da aynısı var, aynısı var.
şey...
A- a- ama aa, orada pencere var.
Beyler bak burada burada. Ben size söyleyeyim.
Neredesin Emir?
Git. Aşağıda da aynısı var.
Düştük. Tamam.
Aga aşağıda bir adam vardı ya.
Kabul et Emir. Emir kabul et beni.
Nerede oğlum?
Altı bence.
Emir kabul et beni.
Bak tam buranın altı bence.
Buranın altı diyorsun.
Alırsın. Olmayabilir.
Adam gördüm, adam gördüm.
Emir T P kabul etse Emir. Emir T P kabul.
Adam gördüm gelin.
Furkan abi gel.
Girin abi. Evet abi.
Emir T P kabul.
Helal helalsin.
Eren, Eren gel Eren, adam gördüm Eren.
Gel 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 gel, burası burası.
Burası burası.
O.
Adamı gördün mü?
Furkan abi.
Beyler burası.
Aha Emir kabul etti.
Evet abi burası.
Oha.
Ya doları alın.
Benim mermim bitti.
Aga tamam tamam benim var bir dakika.
Abi. Abi dramı doldurdum ya.
Al al al. Dragon Fang'i mi çevirdin?
Evet yok yok. Abi ne oluyor?
Abi öldüm.
Aga Emircan
Dragon Fang mermisi
Abi öldüm.
öldü.
var. Dragon Fang mermisi var.
Aga Emircan öldü, Emircan öldü.
At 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 yere at yere at.
Abi öldüm.
Tamam.
Aga adam bizim adam öldü. Şuna bir bakın ya.
Ben gideceğim şimdi bir dakika.
Ya nerede bu adam? Cici gel aga, nerede bu adam?
Eren kabul etsene Eren. Eren kabul etsene.
Ettin ne tarafta?
Ben al.
Çabuk gel gel çabuk çabuk.
Ya gelemiyorum ki abi oraya. Üstüm full benim. Ben sana silah vereyim.
Bu, bu kadar.
T P at bana.
Şimdi o adamı indirmemiz lazım.
Çabuk gel gel çabuk gel.
Bir dakika ses ses kirliliği yapmayın abi.
Aga enerji yok. Aha vuruldu. Herhalde.
Furkan
Öldürdü
Öldürdünüz mü?
abi.
mü?
Furkan abi.
Öldürdünüz mü? Gençler ne yaptınız? Bir konuşun ya.
Öldürdük.
Öldürdü.
Aa burada.
Ha tamam.
Adam A F K. Değil. Ah.
Ah çıktı.
Attı. Adam var ya ikimizin bir şey verdi ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Aha Peacemaker'ı bırak.
Emircan'ın itemlerini kaçırmış olabilir.
Yanlışlıkla Peacemaker'ı bıraktım ben.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şu ağacı bir kırsanıza, bu ne lan? Bu ne oğlum?
Ya bir dakika ben şu şeyi.
Değil mi? Peacemaker
Ben şurada kırıyorum. Aha burada beyler.
Kabul et beni. Ege, Ege kabul et, Ege kabul et.
Beyler burada.
Kabul et Ege.
Charge getireyim mi? Charge getireyim ben.
Aga kaç tane chest var? Dur dur.
Gerek yok ya. Kır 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 kır. Grizzly ile kır.
T P. Cici. Kabul et Cici.
Bana at bana.
T P. Aga süre var ya.
Ama Grizzly işlemez ki, az vuruyor.
İşliyor işliyor.
Lan.
Ne çıktı abi? Bu ne abi ya?
Aga o gaz kutularını alın. Büyük şey yapacağız.
Aynen.
Alın onu. Şu gaz kutusunu alsın.
Büyük alan.
Tamam.
Oha şu aga bu kutuda bıraksanıza.
Charge. Ben, ben
A K kutularını bir salın bana. Diyecektim de.
Gel gel ben aldım, gel ben aldım. Gel yanıma.
Hakan şu şarjörü doldur. Al al al. Benim üstüm full. Al şunu doldur.
Mermi bitti.
Tamam. Aha Grizzly çıktı. Alın.
Çok iyi.
Hemen.
Al al abi.
Aa, orada şarjör falan var. Şarjörleri alın.
Benim aykırı.
Al işte Çağrı yine öldü ya.
O ne? Honey.
Çağırın sen de beni al.
O ne bence çıktı.
Aynen Saber at.
Şey diyeceğim.
Alper'e bok.
Eee Emo o şeyi benim sana verdiğim şarjörü geri atsana.
Attım attım yerde abi.
Ha, tamam.
Silahları alın, dönüştürmeyin. Bunları silah chestlerine atın beyler. Ee, o zaman bu kadarlıktı bu evde. Değil mi beyler?
Tamam ben home çekiyorum, şu üstündeki itemleri bırakmam lazım. Aynen.
Yan tarafı var mı? Yan tarafın ama ama bir dakika bir dakika, yan tarafında da var.
Ama güzel yapmışlar ama aga. Siz yap. Yok artık. Mermi bitti neredeyse, bir dakika.
Aynen abi, güzel yaptın.
Var mı kanka?
Evet abi var. Bak yan tarafına Furkan.
Oo.
Var değil mi aga? Bak aynen. Dur aşağıdan giriş var mı diye bakacağım oraya Furkan. Dur aga öyle. Yok aga yok, orasında da var bir şeyler.
Giriş.
Getirin.
Tamam kanka hemen geliyorum. Suyu koydum şuraya. Üstüne. Ama oraya yetecek mermimiz yok yani.
Emirhan abi T P koy.
Charge. Charge'ı getirek mi ya? C dördü.
Getir de abi, çarşıda ne kadarını kırabileceksin?
Aga.
Yeşil kutu varsa getir, Dragon Fang'imiz var.
Ha yeşil kutu evde bol aga.
Bir de
Oo tamam.
bir de beyler çocuğun itemlarını kim aldı yerden? Hemen versin.
Kanka ben bir şey almadım orada.
Ben, ben orada.
Çağrı öldü diye. Çağrı öldü diye ben bir şey almadım orada. Kanka.
Kardeşim ben almadım vallahi ya. Biz almadık.
Ya.
Vallahi abi bende yok.
Hayır ne, ne ki onun item'i?
Bilmiyorum ya.
Ben bir hiçbir şey almadım ki oradan.
Siz niye çocuğa vuruyorsunuz abi ya? Beyler bir de yine susuzluk başladı.
Aga bak kırıyordum. Kırıldı bir anda. Adama geldi mermi.
Susuzluk başladı. Tamam abi tamam, susuzluk başladı.
Tamam bende var, bende var. Sen T P'mi kabul et. Bende var.
At bana.
Al. Bir dakika nerede lan? Ha al bunu.
Şurayı kırın.
Al sonra bu yeşil kutuları.
Oha abi ne yaptın? Yuh.
Oğlum evdeki iş. Oğlum dikkat edin dışarıda bak bir adamlar geziyor.
Onlar geri gelebilir.
Aynen işte ondan dolayı dikkat edin. İtem koparmaya çalışıyor.
Bekleyin şimdi.
Ayak sesi var, geldiler sanki.
Oğlum kim? Anton yine bizden mi?
Geldi. Geldi.
Aynen aynen.
Ayak sesi mi var? E nerede?
Hiç gerek yoktu burayı kırmaya.
Kim? Geldi.
Lan.
Öldür aga öldür.
Geldi.
Kardeşim önüme geçip geçip durma ya.
Blunt Force'a geldi adam.
Tamam al bunlar senin olsun. Bırakın. Bırakın abi, bırak, alma alma. Hiçbir şey alma. Hiçbir şey alma, bırak. Al bunlar senin olsun. Çekilin beyler.
Kırdım, kırdım.
Aga bu tek değildi, iki kişilerdi. Dikkatli ol.
Lan. Orada orada.
Lan sana birisi.
Tamam abi.
Dur aga dur.
Tamam home çekin abi. Home çekin. Home çekin.
Tank.
E, Furkan home çek, Furkan home çek. Boş ver kanka.
Home çeksin hep.
Tank.
Home çekin.
Ben home çektim aga, sen de çek.
Tankı ne yapacağız?
Home çekin, gelin abi eve. Herkes gelsin bakalım.
Ya şu itemleri ben boşaltayım, üstüm doldu ya.
Tankı ne yapacağız tank?
Tankı tankı da getirin.
Kanka
İki
Üstü olmayan var
kalsın biraz kanka.
kişi, iki kişi getirsin, iki kişi.
mı? Üstü olmayan var mı? Zırh.
Ee, evet abi. Bu bölümlükte e, bu kadardı arkadaşlar. Biraz e, karma karışık bir bölüm oldu ama.
Aynen.
<laughs> Bol gürültülü. Ama yine de güzel oldu ya. Ee, evet arkadaşlar, bu bölümlükte bu kadardı. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.